Ah, hocam bu erkeklere nasıl bir mobbing, nasıl bir...
Erkek yatmaz. Yatamaz. Hayır, erkekler yatamaz.
Erkekler insan değil mi?
Atlar ayakta doğar, ayakta yaşar, ayakta ölür.
Ama onlar at.
Erkek at gibi.
Bunlar erkek.
Hayır, erkek at gibidir. Niye? Çünkü erkek toplumun yükünü üstlenmiş, kadının, çocuğunun sorumluluğunu almış. O ağır işleri sen dur, bana aittir deyip fedakarlık yaparak madenlerin altına girmiş, gökdelenlerin tepesine çıkmış, nizamı devam ettiren erkektir. Onun için
O zaman mesela hastalıklarla ilgili çok hassas olan erkeklerde kadınlık hormonu mu yüksek oluyor? Ne oluyor anlamadım.
kadınlık hormonu demeyelim. Böyle çok naif, hemen hasta olduğu zaman serilen, aman ateşim çıktı, aman ben bugün yorgunum, aman kimse bana dokunmasın diyen erkek, işte o manikürüne, pedikürüne, bakımına özen gösteren, bedeniyle çok fazla bütünleşik, acı ve ağrı eşiği çok düşmüş.
Ne diyelim?
Dolayısıyla bedenindeki en ufak bir aksaklığı hemen hissedip serilen erkektir. Evlerden ırak.